Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda Creative'den Air Plus kulaklıklarınızı kullanarak sesi nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Varsayılan olarak ve tek yol bu. Sol ve sağ kulaklığınızdaki dokunmatik alanları kullanmaktır. Dokunmatik alanlar arka tarafta ve tam burada üst kısımda bulunuyor. Şimdi bir şarkı çalayım. Sesi artırmak için sağ kulaklığınızdaki dokunmatik alana basılı tutmanız gerekiyor. Ve bu widget'te görebileceğiniz gibi sesi artırıyorum. Sesi azaltmak için e, sol kulaklığınızdaki dokunmatik alana basılı tutmanız gerekiyor. Şimdi bunu kontrol edelim. Bazen bu dokunmatik alanlara basmak gerçekten oldukça zor olabiliyor. Çünkü bazen hassasiyetleri düşük olabiliyor ama yine de çalışması gerekiyor. Belki de bu konuda daha dikkatli olup daha iyi yapmayı denerim. Belki de sol kulaklığım bozuldu çünkü şu anda çalışmıyor. Yani Performer yazılım setindeyim. Kulaklıkları şarj kutusuna koyup tekrar çıkardım. Ve şimdi çalışmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi artık çalışıyor. Bu sadece e, benim kulaklıklarımda mı yoksa genel olarak bu dokunmatik alanda mı bir sorun var bilmiyorum. Şimdi dediğim gibi bunu özelleştiremiyoruz çünkü Creative uygulamasını açıp özel düğmelere gittiğimizde gördüğünüz gibi basılı tutmaya ayarlanmış. Yani sol kulaklıkta sesi azaltma, sağda ise sesi artırma var ve bunu ayarlayamıyoruz. Üç kez basma için ses kontrolü ile ilgili herhangi bir bilgi yok. Çift basmada da aynı durum geçerli. Ve basılı tutma için ses kontrolü dışında başka bir şey ayarlayamıyorsunuz. Yani bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.